Toplum vicdanının sesi oluyoruz. Her hafta buluş, burada buluşan kalabalık kararlılığımızın ve azmimizin bir göstergesidir. Kararlıyız çünkü haklıyız. Azimliyiz çünkü bizlere yaşatılan bu mağduriyet artık son bulsun istiyoruz. Ama sadece sizler, bizler yaşadığımız mağduriyet için burada değiliz. Ülkemizin geleceği için de buradayız. Milletin istiklalini, yine milletin azim ve kararının kurtaracağını bildiğimiz için buradayız. Toplumun vicdanına, halkımızın adalet duygusuna inanıyoruz. Milletin iradesine, milletin iradesine yine milletin kendisi sahip çıkacaktır. Biz ilk günden itibaren tutuksuz yargılanmayı ve iddianamelerin bir an önce hazırlanmasını ısrarla talep ettik. Son günlerde henüz mahkemeye sunulmamış, avukatlarla paylaşılmamış iddianamelerle ilgili birçok iddia ortaya atılıyor. Özellikle iktidara yakınlığıyla bilinen medyada iddianamelere dair haberler dolaşıma sokuluyor. Bu durum iddianame henüz hazırlanma aşamasındayken sızdırılmaya mı başlandı sorusunu akıllara getiriyor. Böyle bir, so- böyle bir soru işaretinin varlığı bile çok vahimdir. Hukukun siyasallaşmasının bir başka göstergesidir. Henüz mahkemeye sunulmamış bir iddianamenin kamuoyuna servis edilmesi, adil yargılama ilkesini zedeleyen, toplumsal güveni sarsan bir durumdur. Şayet iddianameye güvenilseydi böyle yöntemlere başvurma gereği duyulmazdı diye düşünüyoruz. Bir hukuk devletine yakışmayan bu yöntemler sadece tutukluları değil, aileleri, çocukları, halkın her kesimini yürekten yaralıyor. Toplumun yargıya olan inancını sarsıyor. Hal böyleyken toplumun dörtte üçü hukuka olan güvenini kaybetmiş durumda. Oysa ki devletin en önemli organlarından biri olan yargının bu duruma düşmesi vahim bir durumdur. Toplumun huzuru için adalet herkese eşit işlemeli. Siyasetin gölgesi yargının üzerinden kalkmalıdır. Biz hukukun siyasetin aracı değil, toplumun ortak güvencesi olması için buradayız. Evrensel hukuk ilkeleri çerçevesinde adil, tarafsız bir yargılama talep ediyoruz.
Değerli eşim Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşları iki yüz günü aşkın süredir tutuklu. İlk kez sevdiklerimizden bu kadar uzun süre ayrı kaldık. Hayatımızdan çok değerli anlar söküp alınıyor ve gidiyor. Masumiyet karinesi ne yazık ki rafa kaldırılmış durumda. İnsanlar henüz iddianame ortada yokken tutuklu olarak yargılanıyor. Aslında ortada bir yargılanma bile yok. Çünkü yargılanmak için önce bir iddianame gerekir. Oysa yedi aydır tek bir satır bile yazılmadan insanlar özgürlüklerinden mahrum bırakılıyor. Bu adaletin değil, zulmün sessizliğidir. Bu haksız, hukuksuz ve vicdansız sürecin artık sona ermesini istiyoruz. Çünkü adalet geciktikçe sadece bir kişinin ve ailelerin değil, bir ülkenin vicdanı da kanıyor. Tekrar ediyorum, bu hukuksuz süreç artık sona ermeli. Adaletin eksik kaldığı yerde toplum vicdanı devreye giriyor. Aile Dayanışma Ağı buluşmaları bu vicdanın sesi olmuştur. Her cuma Saraçhane'den yükselen bu ses bu ülkenin umudu ve vicdanıdır. Adaletin tesis edileceğine, hukukun işleyeceğine dair inancımız tamdır. Biz burada, çok pardon, sizinle şimdi Ankara Barosu Başkanı Avukat Mustafa Köroğlu'nun bize ülkemizin geleceği için sürdürdüğümüz mücadelemize güç veren konuşmasından bir alıntı paylaşmak istiyorum. Çünkü adaletin eridiği yerde kuralların çözüldüğünü görürsünüz. Kuralların çözüldüğü yerde hak bir güvence olmaktan çıkar. Hak artık bir ihtimaldir, bir tesadüftür. Oysa ki tesadüfler üzerine insana yaraşır, yaraşır bir hayat kurulamaz. Biz bugün burada korku yerine cesareti, sessizlik yerine sözü, itaat yerine direnişi, umutsuzluk yerine inancı seçiyoruz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya yine, haftaya yine aynı saatte burada Saraçhane'de buluşmak üzere tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada bugün bizleri gelmeleriyle onurlandıran tek tek e, konuklarımıza teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Deniz Türkali'ye, sevgili Mustafa Balbay'a, Ve bu sürecin en başından beri hep yanımızda olan, bizi de hiçbir zaman yalnız bırakmayan sevgili Kaan Sekban'a sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Siyasi temsilcilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kadın Platformu, Eşitlik İçin Kadın Platformu'na, İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi'ne, Toplumsal Eşitlik Derneği'ne, Kadın Adayları Destekleme Derneği'ne, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'ne de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.
Herkese merhabalar. Ben bugün sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Bugün on Ekim, bundan tam on yıl önce barış için, demokrasi için, adalet için Ankara, Ankara Garı önünde bir araya gelen ve IŞİD tarafından gerçekleştirilen katliamda yitirdiğimiz yüz üç yurttaşımızı anarak başlamak istiyorum. Anıları mücadelemizde yaşayacak, bize yaşatılanları unutmayacağız. on Ekim'in hesabını soracağız demek istiyorum. on dokuz Mart sürecinde tutuklanan öğrencilerden biriyim. O gün hükümet istifa talebi etrafında ortaklaşmış, haklarımızı ve geleceğimizi savunmak için harekete geçmiştik. O gün bizleri polis şiddetiyle, gözaltılarla, hukuk sopasıyla dize getirmek istemelerinin sebebi sadece baskıcı olduklarından değildi, korkuyor olmalı, olmalarındandı. O korku ki büyüyor gibi görünüyor. Gençliğin sorgulayan, direnç gösteren, yarının en tehlikeli güçlerinden olduğunu bildiklerinden üniversiteleri teslim almaya çabalıyorlar. Yaz dönemi boyunca hazırlık yapmış olacaklar ki yeni eğitim dönemi, yeni eğitim dönemi başlarken dört bir koldan saldırmaya da başladılar. Onlarca öğrenci soruşturmalarla, yurttan atmalarla ve tehditlerle sindirmek için tüm, tüm tuşlara bastılar. İTÜ'de anayasal hakkını kullanan arkadaşlarımız eğitim hürriyetini engelledikleri gerekçesiyle okuldan uzaklaştırıldılar. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde on dokuz Mart'ın çağrıcılarından olan kulüp ve toplulukların faaliyetini askıya aldılar, hatta bir kısmını kapattılar. Esas eğitim hakkımızı gasp edenler, bizleri cezalandıranlar, tutuklayanlar, topluluk faaliyetlerini engelleyenlerdir.
Bugün üniversiteler kayyum rektörlerin, şirketlerin ve gerici vakıfların kuşatması altında. Bizlerin barınma, beslenme, ulaşım gibi en temel sorunları büyürken, her gün daha fazla yoksullaşıyorken iktidar bu ekonomik ve sosyal çöküşü örtmek için kampüslerdeki muhalif sesi susturmaya çabalıyor. Yetmiyor, İçişleri Bakanlığı, İstanbul Valiliğine, üniversiteler ile kolluk kuvvetleri arasındaki işbirliğinin arttırılması yönünde adeta bir OHAL talimatı veriyor. Tüm bunlar on dokuz Mart'ın da bedelini ödeteceğim dercesine ama esasında ise önümüzdeki dönem yükselecek olan herhangi bir itirazın bugünden önüne geçmek istediklerini gösteriyor. Bu kuşatma yalnızca baskı aygıtlarıyla değil, ikiyüzlü siyasi gösterilerle de devam ediyor. Dönem başında yine YÖK'ün tüm üniversitelere gönderdiği yazıyla ilk dersin Gazze'ye ayrılması talimatı verilmişti. Çok açıktır ki soykırımın ikinci yılında NATO politikalarına hizmet eden, A B D ile işbirliği yapan, İsrail'le ilişkilerini sürdüren bir iktidarın bu hamasetini Filistin'le dayanışmayı göstermelik etkinlikler, etkinliklere indirgeyenler de kapatamaz, kurtaramaz. Sonuç olarak bugün emperyalistlerle meşruiyet alışverişine giren iktidar, iç cepheyi tahkim etme adı altında muhalefetsiz bir rejim hedefi gidiyor. Dolayısıyla gençliğin yaşadıklarından yanlış sonuçlar çıkarma, denedik olmadı deme, yılgınlığa kapılma lüksü yoktur. Henüz yeterince şey yapmadık, hala daha yapacak çok işimiz var. Şimdi barikatı aşıp cesaret fişeği, fişeğini çakan, meydanları dolduran, forumlar alan, der, ders boykotlarını örgütleyenler bu deneyime sırtını yaslayarak yürümeli. Dün yüzlerin binler, binlerin on binler olduğunu unutmadan, yarın yüz binler, milyonlar olmak için bugünden kolları sıvamalıyız. En geniş kesimlerin katıldığı birlikleri yaratarak mücadeleyi her gün ve sürekli kılarak güç biriktirmeliyiz. Ancak böylelikle bulunduğumuz her okulda, her mahallede, her iş yerinde örgütlendiğimizde faşizmin inşasına güçlü bir karşı koyuş örgütleyebiliriz. Tam da bu yüzden hayatın her alanında gençler, kadınlar, işçiler, emekçiler olarak bize dayatılan bu düzeni yıkmaktan başka şansımız yoktur. Unutmayalım ki hepimizin bildiği o örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez sloganı aksine tersinden de geçerlidir.
Örgütsüz bir halkı herhangi bir kuvvet yenebilir. Durmak yok, mücadeleye devam, devam ediyoruz, yürüyeceğiz diyorum. İnsanca bir yaşamı, eşit, özgür, demokratik bir ülkeyi kurana dek mücadelemizi sürdüreceğiz.